Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox City Life oynuyoruz. Arkadaşım polis, ben suçlu. Habla arkadaşım ben, beni öldürdü mü? O suçlu olacak. Ben polis olacağım. Ben onu öldürdü mü? O polis olacak. Ben suçlu olacağım. Kanka bekle, ben bir kaçayım.
Şimdiden ayrılalım. Şimdiden ayrılalım.
Ben bir kaçayım.
Ben de senin peşindeyim.
Ben de bankaya gideyim bari. Arkadaşlar bu arada
He, banka
Arkadaşlar bu arada bu oyunun grafikleri falan çok iyi yani. Mesela iç ekrandan oynuyorsanız gerçek hayatta şey silahla nişan alıyorsanız şey onun gibi bir görüntü gösteriyor.
normale göre iyi yani.
Yani.
Tabii daha iyi görüntülü olan da var da.
Ha bir de numara falan yapmak var ha.
Yok.
Var. Sen mesela suçlu taklidi yap ama şey ol. Polis ol.
Polisin farları nereden yakılıyor?
Bilmem. L'ye bas bir de ne? Kuzi dur Allah aşkına bir gelişeyim ya.
Ne? Elimde taramalı işini bitirdim.
Emin misin?
Ama kaçamazsın.
<laughs> Ama kovalayamazsın.
<laughs>
Lan! Ama senin arkadaşların var, olmaz ki.
Adam kelepçeye oynuyor. Ben taramalıyı oynuyorum bu arada. Ondan kurtulursan sana kalmış.
Adam mı? Kız kız.
Oo, beni öldürdü mü? Neler?
Ben öldürdüm ben. Tabancayla adamı aldım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Benim taramalım vardı. Sen beni nasıl öldürdün?
Bilmem.
Yorumlara yazsınlar bir.
<laughs> Belki de hile açtım.
Aklımıza gelen ilk şey bilmem. Yorumlara yazsınlar bir.
<laughs> Arkadaşlar nasıl öldürdüğümü yorumlara yazın. Da bu bir akıllansın. Ha bir de ben bankadan kaçtım ha, soyamadım.
<laughs> Senin gibi suçlu olmaz olsun. Daha banka soyamıyorum.
Banka soyamıyorum ama A V M soyabiliyorum.
Ben seni bulurum.
Aynen kardeşim, aynen.
Sen kimi neyle yargılıyorsun? Ulan seni bir bulayım var ya.
Her şeyi çalıyorum.
Sen nasıl polissin? Her şeyi çaldım. Şu an şey şeye gidiyorum. Bankaya gidiyorum. Tekrar çalmaya çalışacağım.
De, sendeki beyin. Ah. Allah.
Sen nasıl polissin ya?
Öbür polisler ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Hani evlere saldıran adamlar var ya.
Ee.
Önünden geçiyordum, öbürleri yüzünden bana saldırdılar, beni öldürdüler. Benim günahım ne?
Lan bankaya gelsene, bankayı soyuyorum.
Ben, ee, selamünaleyküm, ben de buradayım yalnız.
Neredesin?
Kapının önünde adamlarla çalışıyorum.
Oha! Ben A V M'deydim bu arada.
Bakarsa beni de öldürdüler.
Benim de taramalım var.
Hayırlı olsun.
Ha bir de sadece sen öldürünce şey, e, sen polis oluyorsun değil mi? Kendim ölürsem değil.
Yok, ben öldürürsün.
Ha tamam, o zaman ben birkaç kere öldüm de.
Ha. Kendim ölünce olsaydı o elli kere ben suçları öldürdüm.
<laughs> Sen beni yakalayana dek.
Her yerde her yerde bir suçlu çıldırıyorum.
Hadi polis kapısının önündeyim.
İyi de ben orada değilim ki.
Neredesin, geleyim.
Sen oradadır. Polis merkezinin arkasındadır.
Tamam.
Arkasında banka var, soymana izin veriyor. Gelene kadar. Soydun, soydun, soyamadın.
Lan burada polisler de var.
Nasıl orada polis var?
Lan oğlum polisler var.
Tuzak, şaka şaka.
Orada nasıl polis var ya?
Nereden bileyim ben? Aga.
Nerede buluşacağız?
Öldüm ya. Pislik.
Sen nasıl? Sen öldüysen bu kim lan?
Bekle geliyorum. Döveceğim seni. Aha! Aha! Arkandayım oğlum, arkandayım. Nereye?
Kaçıyor. Çünkü üç tane iki tane yer var ya, Slave, Hunger diye. Benim hani üstte Slave'le Hunger yazan yer var ya.
Evet.
O açlık ve susuzluk. Seni yakalarsam bana dört yüz T L verilecek bu arada.
Biliyorum. He?
Seni yakalarsam bana dört yüz T L verilecek. Polis, polis merkezindeki tablodasın. Tüm suçlular orada.
Nerede?
Polis merkezinin içinde bir tane tablo var orada.
Peki hiç bankayı düşündünüz mü siz?
Umurumda değil.
Umurumda değil gerçekten.
Çünkü şu anda ne yiyorum biliyor musun?
Ne?
Yemek.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika kayda bakayım. Heh, daha sekiz dakikaymış. Bir anda geçti, video olmayacak zannettim ya.
Ben bu yüzden onu Vallahi nam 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 yemek yiyorum şu anda bayağı bir.
Şu an alemin kralı geliyor. Göz kamaştırıyor bizim Tofaşlar.
Alemin kralıysan polis merkezinin önüne gel de ben seni göreyim alemin kralı.
Beni öldüreni öldürdüm. Pardon, onu öldürmemiş.
Ne yaşıyorum be abi, gözünü seveyim be abla.
Lan dış ekrana girdim yanlışlıkla. Beni öldüreni öldüreceğim şimdi.
Ben de ben tur atıyorum devriyede.
Bankanın önündeyim, bankanın.
İyi söyledin. Ben de tam bankanın oradan başka yere döndüm gidiyordum.
Aha, biriyle daha da hesaplamış.
Kaçma. Adam sen kaçma. Adam sen kaçma.
Lan kaçmıyorum ki, kovalıyorum zaten.
Hilesi.
Yüzde yüz hilesin.
Pro oynamakla suçum yok kardeş. <laughs>
Seni yakalarsam bir nokta bir nokta iki K kazanacağım.
Ne?
Seni yakalarsam bir nokta iki K kazanacağım.
Nasıl ya? Neden ki?
Suçlusun.
O zaman sen beni yakalama ya.
Seni gördüm. Seni gördüm bu arada.
Benzinlik.
Polis merkezinin önünden geçtim. Ben seni görmedim sanıyorum.
Belki görmeyeceğim. Ee, abi, abi elli kuruş, elli kuruş borç isteyecektim.
Adamı öldürdük lan biz birbirimizi öldüreceğiz diye.
<laughs>
Benzinlik patlıyorsa işim bitti bu arada. Oo, senin taraman da iyi bu arada.
Ne zannediyorsun oğlum? Uaa!
Ne diyorum ha, kaçma. Niye kaçıyorsun?
Niye kaçmayayım?
Bekle burada, geleceğim, bekle.
Tamam lan.
Geliyorum.
Adamsan gel. Kaçtım.
Ne bağırıyor? Lan bu küçük adamlar oldu ya. Hepsini teker teker kal, birbirimizi öldüreceğiz diye öldürdük.
Bu arada birisi bot gibi oynuyor ya. P U B G'deki botlar gibi.
Ki
Şey, sizden birisi bot gibi oynuyor. Robot gibi. Ha lan seni iç ekranda öldüreceğim.
sen yarım saattir dış ekran mı oynuyorsun?
Evet.
Ben iç ekran oynuyorum.
Şimdi iç ekranda da aldım.
Benim bak benzinliğe geleceğim, beni öldürme, yemek alacağım bak.
Tamam, beni öldürürsen baştan söyleyeyim. Bana yakınlaşmayacaksın.
Bir kere yakalayayım lan seni, hadi.
Yenmezler. Sonra suçlu ol değil mi? Yakınlaşma, döverim ha.
Yok, suçlu olmayacağım, söz veriyorum. Para kazanmam gerek.
Bak. Suçlu olmayacağını söz ver.
Söz.
Al gitsin.
Kelepçeleyeyim de. Daha hazır. Sağ sağ.
<laughs> Enayi kazıkladık.
Ben nasıl kaçacağım lan?
<laughs>
Abi de tamam lan, sen suçlu.
Ciddi mi?
Gitti.
O kadar yemek aldım, inşallah gitmezdi. Kriminal, seni alan edeceğim şimdi.
Rüyanda.
Tamam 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 efendim. Tamam efendim.
Ha o zaman ben de şey ee, bir dakika reset çekiyorum.
He.
Şey polis oluyorum. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Ha bir de sen çok büyük nane yedin.
Ya yarım saat bana onu anlatıyor. Bildiği bir şeyi anlatıyor ya.
Arkadaşlar part ikide görüşürüz.
Hırsızlık bir
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bugün part ikiyi de çekeceğiz. Hadi bay bay. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı, yorum atmayı unutmayın.